Arkadaşlar herkese merhaba.
Altı ev alıyor.
Bugün cumartesi, okul bitti biliyorsunuz. Benim voleybolum var ama.
Sonra bunları
<clears throat> Voleybola gideceğim. O yüzden ilk önce bir kahvaltı yapmam gerekiyor.
Ay gir gir gir. Bacağım bacağım bacağım.
Açmadım bacağını.
Ay kurbağa yavrularına bak. Bak bak biraz daha bakabilirsin.
Aslında biraz yapmıştım.
Yalan söyleme.
Gel gel bak. Bak bak bak.
Şimdi
Ya bana dokunma.
Hiçbir şey yapılmamış kanka. Yani malzemeleri yok. Bir de malzemeleri bırakmış şurada.
tuvalete gideceğim.
Yerleştirip kurban.
Dişlerimi fırçalayacağım.
Arkadaşlarına göre kaç lira vereceğiz? Bu önemli değil ama bir işe yarıyor bak ne güzel kurban.
Geleceğim.
Gece sesi bir duman yani.
Daha dişlerimi fırçaladığımı size göstereyim.
Gecesi
Ama yok ya, su falan sıçrar.
sevenler
Neyse siz burada bekleyin, ben hemen geliyorum zaten.
Dedi
gidelim bir yana da
Burada tipime bakmayın, çok kötü.
gelmemeli, ay iki, ay iki yana bir yana da gelmemeli.
Kadar olmalıydık.
Dedi belki de bu sefer sevmemeli.
Bu sefer sevmemeliydik. Burayı yerleştirmişiz zaten bir nebze, tamam mı?
Onu öyle niye yapıyorsun? Benim amacım onu düz toplamaktı zaten.
Şimdi dostlarım, burayı zaten ufak bir düzen kurulmuş ve bir artık bir challenge'ımız var. Şimdi arkadaşlarımla beraber hula hoop'ları denizin ortasına atacağız ve hula hoop'ların içerisine ilk topları sokan kişi ise burada ekstradan bir kamp sandalyesi kazanıyor. Şimdi dostlar, bir hula hoop'lar orada.
Evet.
Eşek değilse görüyoruz. İstediğinizi atın. İki tane, bir tane sokan kazanır.
Sırayla yapalım.
Kim yapsın? İlk gel.
Sen.
Gel tek. Tamam gel.
Sen biz de üçüncü kişi.
İki, iki hakkımız var, sokan kazanıyor.
İlk ben miyim en iyisi?
İlk ben başlıyorum, avantajlıyım.
Evet. Ay.
Ben şu griyi seçiyorum.
Öyle seçiyor muyuz?
Aa, girer mi lan?
Artık nasıl girsin?
Girmez daha. Ha, yürür orada yuvarlanır kanka. Akıntıdan.
Atamıyor.
Atamadı ki.
Ama yakındı. Sen de mi gri?
Atamıyor ki. Atamıyor ki.
E değiyor benimki kanka, bir şey olsun da bir şey kazanayım. Oğlum kırdı.
Pembeyi mi seçti o?
Ah be yakın.
İki beceriksiz gördünüz şimdi ben beni izleyin bir de. Ee?
İki şerakta. Sıranı bozuldu ya.
O öylesine, o öylesine girse saymayacaktım zaten.
Evet, olsun. Toplar nerede? Devam mı?
Arkadaşlar bu arada bu göle attığımız şeylerin hepsini e, videonun finalinde tabii ki de topluyoruz. Hatta biz daha yarışırken arkadaşlarımız arkamızı topluyor. Onlar olmasa ne yaparız? Sıra devam ediyor.
Geri yana yana.
Sallamazsana kanka.
Ya oğlum yapma ya.
Pardon abi, bütün adam salladı resmen.
Mert yapma, hiçbir şey yaramıyor.
Aa!
Aaaa nasıl?
Siktir git, siktir git sen dostum.
Hadi ya.
Kamp sandalyesi benim.
Nasıl? Ay dur oğlum daha başlamadım.
Ama oğlum o zaman taş kağıt makasın bir avantajı kalmıyor. İlk ben attım, sokarsam kazanıyorum zaten. Taş kağıt makas olayı o.
O zaman taş kağıt makas oynasaydık.
İyi de zaten sıra bendeydi ya. Taş kağıt makası denemez miyiz o zaman?
Kanka taş kağıt makas mı?
İlk atanın avantajı nerede kaldı o zaman? Tutup atar yani topu bir anda.
Bana bir daha bu şaka yaparsan yemin atlar giderim bak. Manyak mısın nesin ya?
Bu şakaları bir kenara. Şimdi ben az önce senin böyle şaka yaptığım için abicim sana kamp sandalyemi hediye ediyorum.
Ee? Bir daha yapma.
Barıştık mı?
Barışmadık çünkü sinirliyim.
Nasıl barışmadık kanka? Denizin ortasında sandalye mi veriyorum ya bu?
Bana su şakası yapma dedin ama.
Su şakası değil ki, ev şakasıydı bu. Su değil mi? Su
Geldi.
Sonra
değmesin.
Hayır, kimse ıslanmadı.
beklemiyorum ama cidden korktum arkadaşlar.
<laughs>
Bu sandalyeyi almış olabilirim ama abim az önce beni çok korkuttu. Gerçekten aynı şakayı beklemiyordum.
Evet arkadaşlar, çok uzun süre beklettiysem özür dilerim.
O yüzden biraz biraz sinirliyim şu anda. Sandalye vermesi benim kalbimi kazanmama gelmiyor.
Dişimi fırçalamam biraz uzun sürdü.
Hala sinirliyim.
Annemle de bir şeyler konuştum.
Sinirimi asla sönmeyecek. Şakaları hiç sevmiyorum çünkü biliyorsunuz ki. Şu an korkuyorum ben.
Dizliğim yok.
Tek başıma burada oturacağım ve hiçbir şey yapmayacağım bu arada.
Dizliğimi alıp geliyorum.
Onlar çalışsın, onlar yapsın her şeyi.
Yani denizin ortasındayız, yaptığım muhabbete bak.
Sıla bize bir çay yap ya, ne olur ya. Bari bu şurada bir keyif yapalım, çay içelim.
Sıla abla için.
Bak abicim.
Niye siz yapmıyorsunuz?
Abicim.
Mert'im şimdi şöyle bir şey yapalım. Sıla'cığım sana bir
Ben neden
Bir çay.
çay yapalım.
çay yapıyorum?
Çünkü şimdi
Senin niye can yeleğin yok? Hop!
Evet, dizliklerimi aldım. Şimdi giyineceğim ben.
Tamam. Şimdi birden gidecek.
Ama giyinim tarafı size göstermeyeyim.
oltamız var dostum. Bak var.
O zaman ben yapayım.
Gel senle. Oltamızı alayım şöyle birazcık aşağı gidelim.
Tamam hadi sen bize çay yap.
Annem buraya koymuş.
Oltam hazır biz.
Erkekler ava gidiyor.
Alıp odama gidip giyinip geliyorum.
Ama ben bir çay yapacağım abicim. Siz gidip balık tutun. Balık, evet. Balık tutun, gelmeyin bu eve, tamam mı?
Bak sana kocaman bir adım da koyayım.
Yani sana oltayı da
Evet, gidin bir zahmet, gelmeyin ben.
Sana su şakası yapacak kimse olmayacak burada.
Gideceğim buradan, yavaş yavaş uzayacağım.
Aptal niye ilk ben bilmiyorum?
kafayı vereceğim sana ve malzemeleri vereceğim. Neden aptal olduğunu öğretmek için.
Bu şeye nasıl bineceksin sen?
Ya bunun için gerçekten çok sıkıntı olmaz.
Oraya nasıl geçeceğim?
Sen arkaya nasıl bineceksin?
Hadi ver, ben tutayım hadi.
Sağ ol ya. Al kanka şunu.
Hadi hızlı bin.
Abicim malzemeleri aktarıyorum. Ne demek istedim?
Bir saniye Sıla'cığım, bir saniye.
Ne yapayım?
Midem bulanıyor böyle durunca.
Yani sen herhalde iki erkeğin bir araya gelip ava çıkmasını çok kolay bir şey olarak görüyorsun. Bu medeniyetler uğruna savaş veren erkekler niye bu kadar küçük görünüyor kanka?
Beni ilgilendiren bir durum değil o.
Ben anlamıyorum. Bir tane çay yapacaksın alt tarafı.
Yani biz...
Kafanı küreye bir yersin.
Bir o kaldı zaten.
Artık bunlar benim
Ama ay.
Ver ekmek. Ne ciğer? İğrenç. Ciğer sever. Abicim ne yapıyorsun?
Hadi güle güle, daha gelmeyin buraya, tamam mı? Gelmeyin.
Görüşürüz Sıla.
İstemiyorum sizi, istemiyorum. Bay bay.
Bye bye.
Ne arkadaş ya? Adadan soğuttular beni. Ben şimdi çay demleyeceğim. Şunu şuraya alayım.
Evet dostum, ne düşünüyorsun? Birazcık senin artık huzurunu anlatalım.
Oh be, şu dırdır bitti.
Ya dünyadan uzak.
Şu dırdır bitti, o kadar rahatım ki.
Bu nasıl yanacak?
Arkadaşlar şimdi Sıla'dan ayrıldık.
Evet, umarım yanar bu sefer.
Ben bayağı
Arkadaşlar bu şekilde üstümü ve altımı giyindim.
Peki bir şey soracağım. Balık yapacağız ama yiyebilecek miyiz?
Burada gizliye gidiyorum. Neyse.
buz var, hava var, yağ var.
Ya yenilemeyen bir balıksa?
Balık tutmuş olur. Havalanma çocuklarsa balık.
Üstümü ve altımı giyindim. Dizliklerimi ve çorabımı sizlerle giyindim.
Bu gölde var mıdır balık?
Burada balık olma ihtimali sıfır ama bizim yemlerimize gelirler.
Ne arasında cosluyor?
Cos.
Yeter. Çok bile. Oh ayağım. Suyum kaynıyor mu artık? Daha yüz derece olmamış.
Oğlum çok uzaklaştım Mert, kaç Kurban,
Aziz Allah.
Onlar gelemezler. Onlar gelene kadar sabah olacak. Biz acaba çekerek ben şuradan gitsem.
Bizim iğnelerimiz var, tamam mı? Ve yemimiz de var. Önce şu oltamıza bir iğne geçirelim. Bir sen sevdin mi işi?
Ayakta çıkıyorsun.
İyi, çorabımı giyemedim.
Ahmet'in gariban çabası.
Bu çoraplar çok sert arkadaşlar. O yüzden bayağı zor giyiliyor.
Gel gel. Sağ ol, ben ben çay yaptım. Çay oldu çay!
Başlıyoruz.
Arkadaşlar huzur var.
Evet, şimdi diğer çorabı giymekte.
Duramadı yani. Enayi Ahmet balık tutsun, ben de botun keyfini çıkarayım. Kanka bu eti suya ne olur?
Acım hiçbir şey yememişsin ki.
Yedim anne, vallahi bayağı yedim, çok tokum.
Tekirdağ burası. Oğlum Tekirdağ arkasından
Allah Allah.
Evet.
konuşmuşuz.
Bir mangal eksik. Şurada yemle senden tam oturacak o görse.
Kanka yapay yem Takmışız ama burada ciğer ekmek.
Bu arada arkadaşlar bin like gelirse okula kadar
Balıklar çok fena.
Daha suyumuza gerek yok.
bir vlog çekeceğim.
Bunun yerine konabilir.
Yani şöyle sabah kalktığım andan itibaren.
Bence de o ana sahaya gitti. <laughs>
Şöyle bir yapsam mıydı ya? Ben en iyisi şu elimi şöyle biraz büyütüp alalım.
Dediğim gibi çoraplar çok sert durmuyor. Neyse.
Hayır.
Sabah kalktığım andan itibaren size video çekeceğim.
Suyunu ortama katacağım.
Kahvaltı dahil.
Birazcık atman lazım ki
Okula gittiğimi de çekeceğim.
Evet,
orası sonra böyle doğa şekilde parçalıyorum.
Daha sonra telefonu oradan anneme vereceğim.
O yüzden şöyle küçük parça almaya Hmm.
Çünkü biliyorsunuz ki telefon veya tabletle okula girilmiyor. Şimdi dizimi de çektim.
Bence benim biraz uzatayım çünkü yapan yer biraz çekilecek ağırlık olması lazım.
Çok çekemiyoruz. Antrenman olmadan.
evet doğru.
Bunu buradan Nusret soğana çiğ biber yapıyor ya.
Şuraya kadar. Şöyle oldum arkadaşlar. Bu boydan girecek miyim bakayım.
Şuraya
Boydan girmiyor.
Atıyorlar, hayır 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 bak.
Dizlikler görünmüyordur. Size tam olarak göstermek istiyorum.
ya.
Ne oldu ya?
Heh.
Saracak yerim koptu.
<laughs>
Buraya düşen oymuş. Olta gitti gerçekten.
Tamam oldu. Şimdi saçımı
Biz duruyorlar yaşadık.
<coughs> yapacağım.
Ne olmuş olabilir?
Yani annem yapacak daha doğrusu. Ben de yapabiliyorum aslında ama
Bu niye topla?
Ben gittim geldim hala telefonda.
biz orada yerlere yaptığımız için filan
Gerçekten anlamadım.
Böyle bak biraz kötü ben düşmekten geldim.
şey oluyor, bozuluyor,
Yeter be.
O
Bu toplayabilecek şey.
çıkıyor filan. Ama anne
Harbi sen müsaade
Gel buraya.
saçını yapmanı bekliyorum.
yaptın.
Orada yapamam.
Şuraya bak geliyor gibi babam gözü kalır vallahi.
Tam böyle dönüp mesela yapamam.
Babam gözü görür
Hı, oğlum zaten pratik istiyorum.
Gözükmüyor.
Bak dedim ne kadar çok gitmiş oğlum.
Beni sinir olacak.
Yani yok bir tane balık ağzına alsana.
Erzak yok mu? Çay yok mu? Çay. Hayır balıklara çay döküyor.
Mert ben topladım ve attım ortaya.
Hı.
Şimdi bir şey yapayım bari kanka. Çünkü Sara'da balığı yakalamam ama çünkü balıkçı asılıyor ya güç verebilecek bir şey yok.
Şu an hiç gözükmüyorsun. Sadece ellerin gözüküyor.
Ödevleri ne zaman yapacağım?
Biz buradan boşuna mı atladık?
Yaparım.
Neyse en azından Sıla Sıla hava saati kapalı doğru.
Bitir, yarın D H var.
Abi!
Tamam.
Abi bu sus
Ya!
Susmuyorum.
Tutamadık balık.
E, belliydi zaten.
Ne diyor görüyorsun değil mi? Hiç güvenmiyor bize. Sıla'da bir sorun var.
Geliyorlar ya. Çayı döksem mi acaba? İçmesinler.
Yani bana birazcık agresif davranıyor ama olabilir. Abi kardeş arasında böyle şeyler olur bence bilmiyorum artık. Çünkü
E, bu senaryoda ben ne yapıyorum?
bence sen de benim yaptığımda Sıla'ya abilik yapıyorsun dostum.
Ulan abicim diyorum daha çok sinirleniyor.
Seni buradan eklediğim için sana daha çok davranıyor. Anladın mı?
Bak bak.
Allah Allah.
Tavşan kanı çay yaptım bize.
Tavşan kanı da şimdi gidiyor oraya alman lazım.
Alamam.
On elinde kaç market?
Onu. Ay! Çay dökülsün.
Ben, ben bak şimdi ben düşmesine üzülüyorum. Yavaş biraz çay dökülmesin kanka harbiden.
Evet vallahi çok sallanıyor. Yavaş yakma bir de beni. Dostum düşün.
Kız çay ne güzel olmuş manyak.
Sallamıyor. <laughs> Kolum oraya nasıl yetişsin?
Tek taraftan tutarsan ben nasıl ineyim abicim?
Gelsene yardım et ya.
Dur ben de ortalığı topluyorum ya bıçakla.
Ay bak.
İşi koydum tıp yol aldım.
Çay dökülecek Mert.
Allah sizi ne yapsın, geleyim mi?
Ya.
Tam olarak değil mi? Dişlerini fırçaladın mı?
Otobik nokta com'a girin, aracınızı değerinde hızla satın.
Dişlerini fırçaladım. O çürük yerin olduğu yeri bol bol fırçalı yanında.
Çürük değil anne orası. Şurası.
Tamam işte çürüyor. Öyle yap, benim de öyle başladı işte.
Olmuş mu?
Sürer saç bakımı. Pro keratin etkisiyle her yıkamada daha güçlü, daha canlı saçlar.
Sadece dudağım çatlamasın diye bir koruyucu süreceğim. Onu da koruyucumu getirip geliyorum.
İçeriğinde biyotinle sağlıklı uzayan saç telleri.
Çünkü her yere götüremiyorum siz.
Her anında mükemmelliği yaşa.
Çünkü tabletimin şarjı takılı. Neyse hemen geliyorum.
Daily ışığına hayal ettiğin saçlara kavuş. Türkiye'nin ilk ve tek zengin omega üç içerikli sürülebilir yağı Becel, bitkisel yağlardan gelen lezzeti ve yumuşak kıvamı buluşturuyor. Sevdiklerinizle her anı keyifle ve lezzetle geçirmenin tadı bir başka.
Selam. Direkt, direkt olarak makyaj kutumu getirdim.
Kalbe iyi gelen anları doya doya yaşamanız için Besel yanınızda.
Bir de Dalim kolonya getirdim. Ama sadece bu makyaj kutumdan
Yanacaksın, yanacaksın. Seni düşünüyorum.
Dur ben yanacağım, ben yanacağım.
şunu kullanacağım.
Ben çayı da elime alayım mı? Çay için boş mu ya?
Tamam, başka da bir şey yapmayacağım.
Şuradan şunu al, şundan şundan.
Şunu şunu çek dedim sana
Şundan şunu al, şundan şundan.
Voleyboluma gidiyorum. Gezmeye mi sonuçta?
Tutuyorum kendimi bak buraya.
Hadi.
Sıla abicim ben çayı bayağı beğendim bu arada.
Ama bu arada arkadaşlar belki bugün Optimum Decathlon'a gidebilirmişiz.
Çay keyfi de yaptım eline.
Vallahi güzel.
Ayakkabı bakmaya.
E aç mı kaldık?
Sana ne olduğunu söyleyeyim. Oltanın çevirme aparatı.
Buna göre bakarız ya duruma.
Yani ben oltayı biraz böyle attım.
Pazarda gidebiliriz ama bilmiyorum.
Denizden gelen bir şey var mıydı? Mert gördü onu.
Bence de.
Sen kırdın yani.
Evet, ben çekim yapıyorum o sırada.
Kırdın mı? Kralı çek, kraliçeyi çek.
Onlar balık tutmadığı için inanamıyorum şu an.
Çek bebek stilimi çek.
Onlar beceriksiz oluyor ama benim, benim becerilerim gayet
Elim yanacak.
Şimdi
yerinde arkadaşlar.
Evet, sen mi koyuyoruz buna?
Sallama çünkü.
İşte.
A.
Eee ben ne yaptım? Onlar ben yemek yiyemiyorum.
Şimdi böyle
En azından yüzde elli biz başardık.
bekleyeceğim ve beklerken tabii ki ne izleyeceğim?
Aa, yiyorlar.
Oğlum çayı sevdiler, çay severler mi kanka? Sana bekliyorum.
Ahmetcan Dündar.
Ekmek verelim salak. Ya tutarsan kanka.
Ben elime
Bardakla yakalasana.
Sıla bana ekmek ver bakayım bir tane.
Şimdi elini suyun içine sok, ben tutuyorum.
Mert'in bu doğal aparatları.
Sizin de izlemenizi istiyorum.
Ben tutuyorum.
Hatta şöyle bir şey deneyeceğim.
Aa, yiyorlar Ahmet'inkini de Ahmet çekti.
Allah'ım.
Burası daha çok, burası daha çok.
Kanka bunu yapıp başarabiliriz.
Hepsini buraya topladım arkadaşlar.
Hadi taktiği kes kanka, bak kanka biraz sıkı.
Şey.
Sen de ekmeği bence biraz kanka.
Dur biraz takılsınlar.
Sana parmağımı sürüyorum.
O ölü deriyi alıyor, ölü deriyi alıyor. Oğlum hadi lan, çok oldu.
Lan ne yapıyorsun? Dostlar afiyet olsun.
Teşekkür ediyorlar. Lan niye tutmadık?
Çay bardağı su al, ben içine balık koyacağız ya bak.
Bence bu elimi bırak, ben senin sırtından tutayım.
Lan bir tane balığımız var artık. Bunları
Allah.
Sen balık.
ciddi miyiz? Balık tuttuk oğlum. Enayiler sizi.
Al işte başardık sonunda.
Ben, ama bak nasıl yiyorlar? Bak bak nasıl yiyorlar?
Afiyet olsun, ben birini buraya aldım arkadaşlar.
Abo.
Ona bir de ekmek vereyim bence kanka. Bence bir tane, bir tane balığı arkadaşlar bu kadar ekmek yeterli olur. Ben şimdi ona ekmek veriyorum. Bu bizim akvaryumumuz.
Anamıza girmiş dağlar denizler, gelemem Sen gelmiyorsun. Kar yağmış yollara beni. Nasıl duygusal?
Arkadaşlar ben o kadar çok sıkıldım ki balıkları doyuruyorum şu anda. Bari biz doymadık onlar doysun dedim.
Yani arkadaşlar birazcık denizin ortasında yaşamak ilk fikir olarak geldiğinde zor hissettirmişti ama Sıla'yı unutmuşum. Çay may burada iyi. Ne yaptın lan sen? Ben
Arkadaşlar.
Özel bir balıkçılar salak.
Bu arada hemen izliyordunuz, kusura
Oğlum çitlik miydi?
Sen çitliği neden böyle attın kanka?
bakmayın. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Zannetmiyorum bunu yanından gitmiştim.
Ve bu videoya bin like gelirse dediğim gibi inşallah bin like yapmanızı istiyorum.
Evet, fıstık, fıstıkı burada tutacağım da çitlik de fıstık.
Fıstık, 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 annesiyle Şimdi arkadaşlarımla beraber taş çektirme yarışması yaptıracağız.
Ve e, ilk videomun şerefine böyle bir video çekeyim dedim ve ilk videomun şerefine
En fazla taş çektiren kişi ödül yemeğinin sahibi olur.
Hangi taş çektirme derken böyle mi?
buraya bir bin like patlatırsınız diye düşünüyorum inşallah.
Kaç tane yapacağım?
Lütfen patlatın artık.
İki max diyorum.
Lütfen.
Bu deneme, bu gerçek.
En fazla iki. Tamam hadi at.
Olur.
Bir.
Bir değil bu.
Şimdi izliyoruz.
Çünkü. İki.
Aa dur, mesajı tekrar.
Öyle dedim ki ben bu konuda çok iyiyim yani.
Evet, en iyi ben yapacağım dedim. Hadi bakalım.
Şöyle.
Ben
Ya şu koltuğun ucu var. Ama.
O üç. Üç yaptı.
Evet.
Çoktan kaybettim.
Yine üç.
Ben yiyorum. Yine yiyorum.
Hadi at bakayım. İki. Biz galiba çok güçlü buluyoruz. Birazcık daha sık at.
Yapamıyor ki.
O üç yaptım ben de.
E üç üç.
O zaman direkt yapamam.
Bölüşelim.
Bölüşelim.
Bölüş bakayım.
Ben ya ben bak niye yemek istiyorum ya?
Kazansaydım.
Evet arkadaşlar, ben çıkıyorum ama size çıktığım alana kadar biraz göstereceğim.
Bu yemeğini getirdim. Ama yine bizim
Bu suluğum arkadaşlar. Aslında bu suluğum da var ama ben bunu okula kullandığım için bu suluğum. Bir de şu şekilde bir çantam. Bir de üstüme ceket alacağım. Sizi çok seviyorum.
En büyük sipariş on beş hemen kapımızda.
Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Ben almayacağım. Hadi bak. Kanka ben yanlışlıkla Hadi birazcık.
Bay bay.